Ee, biz A H K Enerji olarak e, bu yılda fuardayız. İstanbul'dayız. İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Bugün fuarımızın son günü. E, üç gün devam eden bir fuardı. E, güzel geçti bizim için. Daha da devam ediyoruz zaten. E, A H K Enerji olarak e, Ankara'da faaliyet gösteren bir firmayız. Güneş enerjisinin alt taşıyıcı sistem imalatlarını yapıyoruz. E, profil hatlarımız var. Solar bağlantı ekipmanları yapıyoruz. E, çatı tipi güneş enerji sistemleri, arazi tipi güneş enerji sistemleri ve otopark e, üzeri carport e, konstrüksiyonlarını e, imal ediyoruz. Ürettiğimiz malzemelerin detayları burada var.
Sizler üretiyorsunuz.
E, bunları üretiyoruz. E, şu an nakit para akışı her sektörde olduğu gibi enerji sektöründe birincisi nakit para sıkıntısı var. İkinci olarak da e, kapasitelerde şu an e, ciddi anlamda e, TEDAŞ kapasiteleri kapalı. Yani hep eski çağrı mektuplarıyla ilerleniyor. Onlar da tükeniyor gitgide. Hani sektörün e, önü bu yıl için biraz <laughs> kapalı görünüyor şu an. Tabii iki bin yirmi altıda nasıl olur bilemem. E,
Aslında bu temiz enerji, bedava enerji. Bunun önü sınırsız açılması lazım.
Onun sınırsız açılması lazım fakat işte dediğim şartlardan dolayı şu an e, trafolarda e, yer kalmadığından dolayı izin verilmiyor. Biz e, genelde kime çalışıyoruz ona cevap vereyim. E, biz e, mesken konut abonelerin çatılarına da güneş enerjisi kuruyoruz. Ticari sanayi abonelerin fabrikalarının çatılarına da G E S kuruyoruz. Çatıda yer olmayanlara da arazilerine kuruyoruz. Tabii arazilerde dediğim gibi kapasite problemi olduğu için şu an için arazilere çağrı mektubu verilmemekte. Hep eski alınan iki bin yirmi üç ve yirmi dörtte alınan mektuplarla şu an ilerliyoruz.
Yurt içinde projelerimiz var.
Yurt içinde güzel e, şahıslara ve kurumlara yaptığımız işler var. E, sekiz yıldır bu sektörün içindeyim. iki bin on yedide başlamıştım. E, kendi markam altında iki buçuk yıldır faaliyet gösteriyorum. E, Ankara'da işte iki adet yerimiz var.
Yurt dışına açıldık mı?
Yurt dışına şu an e, Bulgaristan, Romanya bölgesine e, ihracatlarımız var.
Projelerimiz var mı?
E, daha da büyümek istiyoruz hani ihracat konusunda. Genelde şu an Balkan ülkeleri ve Almanya'dan talep görüyoruz. E, ama biz ihracat kanadımızı arttırarak özellikle şu e, yani Türkiye ekonomisinin sıkıntılı olduğu bir dönemde ihracata yönelmek istiyoruz.
Evet, ihracat önümüzü açar.
Açar. Ülke olarak puanımızı da arttırır. Biz e, solar konstrüksiyonda, imalatta nelere dikkat ediyoruz? E, ben sürece, e, süreci size anlatayım. E, İlk başta e, çağrı mektubu geldikten sonra bir panel yerleşimi yapılıyor. İlgili arsa, ada parselle ilgili. E, panel yerleşimi yapıldıktan sonra bizim sürecimiz başlıyor. E, panel yerleşiminden sonra biz metraj çıkartıyoruz. Ne kadar konstrüksiyon, e, profil, gördüğünüz profiller güneş enerjisinin taşıyıcı profilleri. Bunların metrajını çıkartıp daha sonra da üretim hatlarımız var. Üretim hatlarından buna göre e, profil tedariği yapıyoruz. Profil imalatı yapıyoruz. E, bu profilleri de e, gördüğünüz bağlantı elemanları, cıvata grupları, klemp gruplarıyla bağlıyoruz. Daha sonra bizden sonra bunu sahaya sevk ettikten sonra montaj ekibi devreye giriyor. Montaj ekibinden sonra da e, geçici kabul dediğimiz bir e, sistem var. Geçici kabulü de e, yetkili kurumlar geliyor. Geçici kabulünü yaptıktan sonra hani santral elektrik e, artık devlete elektrik satmaya başlıyor. Öyle söyleyeyim.
Evet, her yıl fuara katılıyoruz yanılmıyorsam.
Evet, e, her yıl fuara katılıyoruz. Hani fuarlar bizim için bir vizyon e, ve hani firmamızı, markamızı büyütebilmek için e, en kolay yöntemlerden biri fuar ve sosyal medya biliyorsunuz. Yani dediğim gibi seri üretim yapan bir firmayız. Günlük bir megawatt güneş enerji santrali e, konstrüksiyon imalatı yapabiliyoruz kapasitemiz. E, bir megawatt ne demek? Ortalama otuz otuz beş ton bandında e, çelik konstrüksiyonu bir günde imal edebilecek güçteyiz şu an. Ayrıca e, konstrüksiyon vermediğimiz yerlere de özellikle solar bağlantı elemanları olarak hani yüklü stoklu çalışıyoruz. Yani hemen müşteri aradığında şey ürün bulabiliyor yani hazır. Terminimiz çok hızlı, öyle söyleyeyim. Fiyatımız da ona göre uygun.